Bir varmış, bir yokmuş. Rüzgarlı bir akşamüstü küçük Elif evlerinin tavan arasında eski eşyalarla dolu bir sandık buldu. Sandığın içinde tozla kaplanmış bir masal kitabı gözüne çarptı. Kitabın kapağındaki renkler solsa da Elif'in içi kıpır kıpır olmuştu. Kitabı açtığında sayfalar arasından parlayan küçük bir ışık huzmesi odada dans etmeye başladı. Bir anda kendini büyülü bir ormanda buldu. Orman, rengarenk çiçekler ve konuşan hayvanlarla doluydu. İlk olarak Elif'e hoş geldin diyen sevimli bir tavşanla karşılaştı. Tavşan, Elif'e ormanın daha önce kimse tarafından keşfedilmediğini söyledi ve ona rehberlik etmeye karar verdi. Yolculukları sırasında birlikte bir gök kuşağının üzerine tırmandılar. Şarkı söyleyen ağaçlarla tanıştılar ve hayallerin gerçek olduğu bir nehrin kenarında mola verdiler. Elif, bu büyülü yerin sırlarını merakla keşfederken kitabın sayfaları gittikçe azalıyordu. Ormanda geçirdiği her an ona cesaretin ve arkadaşlığın önemini öğretti. Son sayfaya geldiğinde Elif kendini tekrar tavan arasında buldu. Kitap kapanmıştı ama onun kalbi yeni maceraların umuduyla dolmuştu. Bu gizemli masal kitabı Elif'e hayal gücünün kapılarını açmış, ona yeni bir dünyanın anahtarını sunmuştu. Ve böylece Elif her gece bu kitabı açarak yeni maceralara yelken açmaya devam etti.